Naz! Naz!
Tülin? Ne oluyor? Babamdan mı haber var? Tülin!
Hamileyim.
Ne? Nasıl? Tülin. Nasılsın?
İlk başta çok istemiştim. İlk evlendiğimizde. Sana kardeş, bana yoldaş. Olmadı. Olmaz dediler.
Mucize yani.
Tam da bugünü buldum.
Hiç fark etmedin mi peki?
Düzensizliktir dedim. Yani hamile kalamayacağım için de hiç çocuk aklıma gelmedi.
Hayat çok tuhaf.
Her gün bir bela. Bak abine, kendi hayatını bıraktı bizimle uğraşıyor. Sen birini sevmeye kalktın, mutlu olmak istedin. Olabildin mi? Onun altından bile baban çıktı. Ben seni koruyabildim mi? Bu çocuk babasını sorduğunda ne diyeceğiz? Ne söyleyeceğiz? Verecek bir cevabımız var mı? Yok. Mutlu olacak mı sence bu çocuk? Kendi halinize bak, bir cevap ver. Mutlu olacak mı bu çocuk? Allah'ım. Ben bile bile bunu nasıl yaparım bu çocuğa?
Eve gitmemiz lazım. Tülin'le ilgili yeni bir gelişme var.
Ne oldu?
Gelin işte.
Özel bir şey belli ki. Siz ailecek konuşun.
Sen bana kadın olarak daha çok yardım edersin. Lütfen kırma beni. Önemli bir şey olmasa çağırmam seni biliyorsun.
Tamam hadi gidelim. Sağ ol Burcu.
Yapmış değil mi?
Bilmiyorum. Öyle görünüyor.
Nesini bilmiyorsun Savaş ya. Yurdal kaçak olmasa Tekin gelecek karısına kızına silah gösterecek. O rahat duracak. Mümkün mü? Çeker vurur.
Ne bakıyorsun Naz ya? Meryem'den mi çekineceğim? Kız her şeyi biliyor zaten.
Tülin senin sinirlerin bozulmuş biraz. Bir doktor falan bir şey çağıralım ister misin?
Doktor geldi dün gece. Gözün aydın. Abi oluyorsun.
Tülin hamile.
Ne?
2 aylıkmış. Gördün. Tek sevinmeyen ben değilim.
Sevindi, niye sevinmesin? Şaşırdı sadece.
Tülin, ben beklemiyordum sadece ondan yoksa... Bak, bu son zamanlarda aldığım en iyi haber. Tebrik ederim.
Pardon.
Ben biraz dışarıdayım.
İyi olacak her şey. Merak etme.
Bilmiyorum ki. Her şey üst üste geliyor. Ya onca şey oluyor. Bu şimdi nereden?
Hayat.
Hayat. Hayat. Babamın babalık yapacak hali yok. Hoş, iyi zamanda da harika değildi ama. Niye elim titriyor benim? Kardeşim değil çünkü benim. Çocuğum oluyor benim. Çocuğum oluyor.
Biraz öyle. Baba oluyorsun Savaş. Ama bir yandan da düşünsene. Ne kadar şanslı bir çocuk geliyor.
Haberi aldığından beri ağlıyor. Çok kötü.
Ne yapsın yazık.
Doktor ne diyor peki? Her şey yolunda mıymış?
İstemiyorsa bir an evvel karar vermesi lazım dedi.
Peki Tülin ne diyor?
Soramam ben ona bunu. Kardeşimiz o bizim. Siz de beni iyice ailenin büyük halası yaptınız. Babam yok, abim yok. Bu evin en küçüğü benim ya.
Ben konuşamam Tülin'le bunu.
Yok artık.
Bir şey istemiyorum Naz. Ah Meryem gel.
Rahat ol lütfen.
İyi miyim ben, gel.
Naz çok endişeli.
Aslında haklı. Kendisi çocuğu olacak yaşta ama şimdi bir kardeşi oluyor.
Kendisi için değil, senin için.
Sen olsan ne yapardın? Bu şartlarda çocuğum oluyor diye sevinebilir miydin?
Hiç yaşamadığım bir şey için yorum yapamam. Ama hayat sana bir hediye vermiş. Bunu geri çevirip çevirmemek senin elinde. Hem çocuğunu babasız büyüten ilk kadın sen olmayacaksın.
Ne? Siz bu çocuğu benim aldıracağımı mı düşündünüz?
Yok. Yok yani şimdi düşünmesem bile bir ara düşüneceğini düşündük. İyi dinleniyor.
Ne dedi?
Bebeği istiyor. Hem de çok. Endişeli tabii. Ağlıyor, üzülüyor ama güçlü bir kadın. Ben gideyim artık.
Meryem çok sağ ol.
Ben çok şanslı bir adamım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.